<clears throat> Merhabalar. Şimdi herkesin bir formülü var. Çaydanlığı ben e, koymuştum. Suyu kaynattım. Şimdi ben önce e, içine çayımı, bu büyük olduğu için dört tane koyacağım. Biraz da su. Şimdi ben bunu e, çalkalayacağım. Ondan sonra e, suyunu dökeceğim. Tekrardan şey yapacağım. Şimdi bir yirmi otuz saniye kadar böyle e, suyunu süzdükten sonra demin üzerine koydum. Ondan sonra şimdi bu kaynar suyu üzerine dökeceğim. Tekrardan su koyup kaynayana kadar, bu da o zamana kadar dem alır. Dem alınca da göstereceğim.